Diye geçiyor, değil mi?
Pardon ablacığım, buyurun abla.
Evet. Evet efendim.
Yani ben size.
Yarın cumartesi.
Düğüne de giyerim, düğüne gelmişim.
He. He. Tamam, yarın akşam vereyim.
Tamam. Ya bir
Tamam. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Ben 1951 doğumluyum. Adım Mehmet Emin İpek. 60 senedir bu mesleği yapıyorum. Kunduracılık yapıyorum. Hem imalatçıyım hem tamiratçıyım. İkisini beraber yapıyorum. Çocukluğumdan beri 1960'tan beri bu mesleği yapıyorum. İlk mesleğe girişim berberliğe girdim. Berberlikten çıktım, ayakkabıcılığa geldim. 60 senedir ayakkabıcılık yapıyorum. Çıraklık yaptım. Çıraklıktan sonra kalfalık yaptım. Kalfalıktan sonra ustalık yaptım. Askerliğe gidene kadar kalfalık yaptım. Askerliğe gittim geldim. Kendime dükkan açtım. 1973'ten beri ustalık yapıyorum. Kendime ufak bir mekan açtım. Ufak bir mekanda kendi kendime çalıştım. İmalat yaptım. İmalatten sonra imalatımız durdu. Ondan sonra tamirata döndüm. İmalat yaptığımız zaman para alıyorsun, aldığın parayı makinecilere veriyorsun. Elde bir şey kalmıyor. Eve gidiyorsun. Evde hanım ekmek istiyor, sebze istiyor. Para yok. O zaman kalktık. Kalktım bu sefer bir arkadaşın yanına gittim. Baktım tamirat yapıyor. Tamirata bakıyorum. Para alıyor, veriyor. Peşin alıyor. Ya ayakkabı bittikten sonra para veriyor, alıyor. Ben baktım para sıkıntısı yaşamıyor yani.
O zaman ben de tamirata döndüm. Müşteriler gelir, tamir yapar mısın? Evet yaparım. Ama ondan öyle <clears throat> kendime başladım tamirata bu sefer. Sıkıntı yaşamamaya başladım. Kendi kendime diyordum keşke bu imalatı bıraksaydım da tamiratçı olsaydım daha iyiydi yani. O kadar ben sıkıntı yaşadım. O kadar paralarım dışarıya takıldı. O zaman da Diyarbakır'da çok veresiye vardı, borca vardı. Herif ayakkabı giyiyor. Usta sonra görüşürüz. Gider bakarsın herif daha gelmiyor. Yolunu değiştiriyor. Şimdi ben Diyarbakır'da doğdum. Diyarbakır'da büyüdüm. Çevrem geniş. Şimdi hem sanat bakımından bir güzel bir sanatım var. Bir de ahlakı yönden kendime göre bir güzel bir ahlaka sahibim. Gelen giden müşterilerle güzel bir diyalogtayım. İşte bir diyalog kuruyorum. Müşterilerim artmaya başladı. Ben gittim Yenişehir'de dükkan açtım. Yenişehir semtinde. Orada kalktım dükkanımı sattım, Ankara'ya gittim. Ankara'da da tamirci bir dükkan vardı. Orada anlaşamadık. Tekrar Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır'da dükkanı da satmıştım, Yenişehir'deki dükkanımı da. Geldim bu ara sokağa. Geldim Cami Kebir Müze Sokağı'na geldim. 40 senedir bu dükkandayım. Hem imalat yapıyorum hem tamirat yapıyorum. Ya Allah'a çok şükür da sıkıntı yaşamıyorum. Yani tamiratın yüzünden, yani imalata başta devam etseydim biraz sıkıntılar yaşamış olurdum. Tamirat yapınca al ver oluyor. Para alıyorsun, para veriyorsun. Hani sıkıntı yaşamıyorsun. Şimdi rahat evime iki ekmek götürebiliyorum. Ya evime 2 kilo meyve alıp götürebiliyorum. O zaman götüremiyordum. Yani hanımla bakıyorsun ters düşüyordu. Yani hanım elime bakıyor, elde el boş. O bir yaşlı adamın anlattığı gibi adamın bir gözü körmüş. Her akşam eve gittiği zaman hanım elindeki şeyleri alıyor, poşetleri alıyor. Hiç yüzüne bakmıyor ki herifin. Bir gün yanlışlıkla para yok. Eli boş gidiyor. Eline bakıyor, bir şey yok. Herif, karı yüzünü kaldırıyor, herife bakıyor. Ya diyor herif senin bir gözün kördür. Evvela diyor yeni mi fark ettin? Diye he. Ben şimdiye kadar diyor ben hep senin eline bakıyordum. Şimdi elim boş olunca ben başımı kaldırdım, yüzüne bakmak mecburiyetinde kaldım. Ben baktım adı bir gözün körmüş.
Vay diyor vay. Demek hanımların gözü eldeymiş. Şimdi bizimkidir. Şimdi hanım akşam eve gittiğimiz zaman hanımın eli gözü bizim elimizde yani. Yüzümüze bakmıyor yani. Ben genç miyim, yaşlı mıyım hani. Yani hiç hissetmiyor yani. Gayet güler yüzüne beni karşılıyor ya. Herif. Beyim hoş geldiniz. Ağırlıyor. Hemen bakıyorsun sofrayı kurar, çayı hazırlar, meyveyi getirir. Güzel bir sohbetle günler geçiyor böyle. Severek yapıyorum. Ki ben öyle oluyor. Şimdi bu anda mesela 70 yaşındayım. Akşam olunca iş var elimde, iş çalışıyorum. Bakıyorsun saat 7.30-8 olunca eve gidiyorum. Evden hanımdan fırça yiyorum. Ya herif bu saatte gelecek bir saat midir yani? Biz erken gel evine. Ya hanım diyorum iş var elimde, çalışıyorum. Dedi iş bitiyor mu? Dedim valla bitmiyor. Daha nesi dedi o zaman akşam erken gel evine. Ama dedim hanım ben sanatımı seviyorum yani iş bitmiyor ama ben severek yapıyorum. Yani ben dedim şimdi sen bu hareketleri yapıyorsun, ben kahveden gelmiyorum. Hani gezmekten gelmiyorum. Bak görüyorsun yani elimi yıkamadan eve geliyorum. Evde elimi yıkıyorum. Beraber yemek yiyoruz. Ha acıkıyorsun. Ye yemeğini. Yok diyor beraber yiyeceğiz diyor. Onun için hanımdan fırça yiyorum. Yani mesleği seviyorum yani severek yapıyorum. Tamiratım olsun, yeni ayakkabım olsun. Müşteri geldiği zaman güler yüzle ona saygıda bulunurum. Yani küçük olsun, büyük olsun. Seviyorum yani. Yaşa başa bakmıyorum. Abi diye hitap ediyorum, canım diye hitap ediyorum. Yani gülüm diye hitap ediyorum. Efendim diye hitap ediyorum. Yani seviyorum yani. Güzel konuşmayı, müşterilerimi hoş karşılamayı seviyorum yani. Hoşuma gidiyor. Mesela size bu ayakkabı göstereyim bak. Dibi delinmiş. Çocuk futbolcu. Bak ayakkabı bak delinmiş. Getirmiş tamirata. Bak futbolcu. Bak örneğin bak buruna kadar delinmiş. Ne hala gelmiş. Ekonomik gücüne yenisini alamıyor. Getiriyor örneğin tamirata getiriyor. Bak çok değişik vaziyette ayakkabı bozulmuş yani. Ne yapıyor? Onarıyor. Yeni almaktansa diyor tamir edip öyle giyeyim diyor.
Uğraşıyorum. Zaman aşımına uğrasa bile uğraşıyorum, yapıyorum, temiz yapıyorum. Onun için müşteri gittiği zaman tekrar geliyor. Ya diyor filan yerde bir ayakkabıcı var diyor. Hem ucuz yapıyor, hem temiz yapıyor. Yani diyor başka yerde yaptırıyoruz, bakıyorsun hem pahalı hem güzel olmuş. Güzel olmamış. Yani müşteriler şimdiki sanatkarlar gayet azalmış. Çok azalmış yani ayakkabı imalatında gayet geride kaldık biz. Ben kendi şahsım güzel eleman yetiştirdim, işçi yetiştirdim. Kalfa oldular, usta oldular, mekan sahibi oldular. Ama onlar yetiştiremedi. Onlar çırak yetiştiremedi, eleman yetiştiremedi. Ondan Diyarbakır sıkıntı yaşıyor. Bizim ayakkabı boyacılarımız var. Onların mesleği boyacılık. Bakıyorsun herif tamir yapıyor. Herif arıyor bilmiyor yani dışarıda ara sokakta ayakkabıcı var. Ya arıyor bulamıyor. Ayakkabıcı bulamıyor. Mecbur bakıyorsun boyacıya götürüyor. Boyacı hemen 5-10 dakikada yapıp veriyor yani. Ben kendi şahsım yani ben daha boyacılar da kardeşimizdir. Ben onların cebinden çıkan paraya bakıyorum. Benim cebimden çıkan paraya bakıyorum. Yani Allah bin daha o kadar versin. Yani güzel kazanıyorlar. Ama biz kanaatkar olduğumuz için az kazanıyoruz. Az fiyat istiyoruz. Ama onlar mesela biz 50 lira istediğimiz zaman onlar 150 lira istiyor. 150 lira yapıyor. Bizim 50 lirayla yaptığımız işi o 150 lira yapıyor. Biz 20 lira yaptığımız işi o 50 lira yapıyor. Yani kazancı buradan, şimdi müşteriler bilmiyor ki ben bu ara sokaktayım ya sanatkarım. Birçoğu bilmiyor. Herif götürüyor oraya, bakıyorsun onlar da getiriyorlar bana yapamadıklarını. Herif götürünce oraya götürüyor, bakıyor ya boyacı adam böyle ayakkabı yapıyor. Yani onlar da biraz şey giriyor. Onlar da reklam yapıyor, o da bakıyorsun oraya yönleniyor. Yani yönlensin, şimdi ben de ekmek yiyorum. O da ekmek yiyor. Yani bana 50 lira veriyorsa oradan 150 lira alıyor. Ne oluyor? 50 lira ben kazanmış oluyorum, 100 lira o kazanmış oluyor. Kazansın da o. Şimdi o kazanmadan beni kazandırmaz. Kazanamam yani, getirme, iş getirmez. Şu anda malzeme çok pahalı. Gerçekten pahalı, sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi malzemeciye gidiyorsun, deri alıyorsun. Örneğin bir gün alıyorum, gidiyorum bir deri alıyorum. Parça deri. Bakıyorsun 50 lira. Bir hafta sonra o deriyi kullanıyorsun, bitiriyorsun. Tekrar gidiyorsun bir hafta sonra bir deri alıyorsun. 100 lira.
Yani bir hafta içerisinde bakıyorsun %50, %20 zam yapıyor. Aldığımız ayakkabı ilaçları gün öyle. Yani haftada bir zam yiyor. Çivi olsun, ilaç olsun, lastik olsun. Bunlar hep haftada bir farkiyet yapıyor. Yani malzeme aldığın zaman gidiyorsun, bakıyorsun herif dolara bakıyor. Ya diyorum ben senden bunu soruyorum. Bunun fiyatı ne? Herif televizyona bakıyor. Ya diyorum kardeş ben bunun fiyatını öğrenmek istiyorum. Bu da dolardır diyor. Bakın dolar ne kadar? Şimdi eli olmuş artık onlar da şaşırmış yani. Yani diyor ben bunu bu fiyata verdiğim zaman, gidip aldığım zaman bu fiyata alamıyorum. Onlar da dolar üzerine satıyorlar. Yani onun için bir şey de demiyorsun, mecburi alıyorsun. İtiraz edemiyorsun. Bizim çalıştığımız, verdiğimiz emek helaldir. Yani biz kuru ekmek yediğimiz zaman bile yani bayağı kebap yemiş gibi bir tat alıyoruz ondan. Yani ekmek çorba yediğimiz zaman ya bir ekmek, çay, peynir yediğimiz zaman gayet ondan bir gıda alıyoruz yani. Bir zevk alıyoruz, tat alıyoruz. Niye? Paramız helaldir. Emek helal. Bir gün bir hoca geldi buraya. Ayakkabısını yapıyordum. Ya ustam diyor, ben de senin gibi diyor bir emekçi olsaydım diyor. Senin aldığın para diyor benim aldığım paradan helal diyor. Temizdir diyor. Yani bak imamdır, cami imamı. Mesela devlet o hakkı ona tanımış, aylık veriyor. Ama o da emek veriyor. O da cemaate emek veriyor. Ama bizim gibi değil. Bizim gibi değil yani. O bayağı temiz, güzel. Ama bizim ellerimize bak. Ellerimiz kesilmiş, nasır. Onun için biz emektarız yani. Bizim aldığımız 10 kuruş para ya 25 kuruş para gayet kıymetlidir. Bir de bereketlidir, bitmiyor. Yani şimdi bizim kazandığımız 100 lira bayağı 500 lira kıymet şeyindedir, değerindedir. Biz o mesela evet hayat pahalılığı var, bir şey gelmiyor, o parana bir şey gelmiyor. Ama o bir şeyi aldığı zaman ona bereket giriyor, bitmiyor yani.